Anlayacaklar. Görüşeceğiz. Her hafta kaybettiniz. Her hafta hala devam ediyorsun aynı kafada.
Sana ne kardeşim? Sana mı soracağız? Nasıl devam edeceğimizi sana mı soracağız?
Yol gösteriyorum size.
Ha?
Yol gösteriyorum.
Sen yanındaki arkadaşlarına yol göstermeye devam et.
Hayır, ben sana yol gösteriyorum.
Anladın? Yok, benim öyle şeylere ihtiyacım yok.
Yanımdaki benim yanımdaki arkadaşlarım, büyüğüm, kız
Anladın?
Okey, sağ ol.
arkadaşım, kardeşim, arkadaşım. Onların çok güzel düşünceleri var. Onlara yol göstermeye ihtiyacım yok.
Tamam, devam edin.
Ama sana yol göstereceğim.
Devam edin. Hayatta işim olmaz.
Sana yol gösteriyorum.
Bak sen önce ıslah ol, gel sonra belki bir ara konuşuruz bak onu söylüyorum sana.
Hemen tamam, ilk adımı hemen sana söylüyorum.
Anladın mı?
İlk adımı söylüyorum. Sen Nihal'ine devam et.
Sen
Bütün tutanağı tut, önüme koy, ben hesabını yapacağım.
önce ıslah ol. Bak ıslah ol.
İslah mı, ıslah mı?
Belki ıslah olmak.
Buket.
Anladın mı? Ondan sonra belki konuşuruz. Bak belki diyorum.
Buket. Kusura bakma, lafların içinde seni de katıyoruz ama.
Anladın mı?
Serkan, tutanağı tut, kayda geç.
Vallahi hakkını helal et. Cihan yüzünden oldu.
Ben ver bana, ben bakacağım onları, inceleyeceğim.
Ben senin tutanağını tutacağım, sen merak etme.
Hani gerçekten doğru bir münazaracı olsa gelse karşıma yapalım.
Zamanı geldiği zaman senin tutanağını tutacağım. Altına da öyle afilli bir imza atacağım ki.
Ya nasıl hiç ben de şaşırıyorum ya. Beni tanımayacaklar diyor.
Öf.
Sen
Anladın?
Kötü tanıyacaklar insanlar beni tanımasın.
kendi işini yap.
Gömleğinin cebine koyacağım. Hep onunla dolaşacaksın zaten. Anladın?
Nihaleni kes. Anladın mı?
Sana ben bir tutanak tutacağım.
Kendi işini yap.
Altına afilli bir Rafet Serkan Ercan yazacağım, katlayacağım.
Nihaleni kes.
Gömleğinin cebine koyacağım.
Bak.
Hep onunla dolaşacağım.
Nihal...
Sorduğumda çıkartacaksın. Bakacağım orada mı? Tamam, devam.
Arkadaşım niye bu kadar rahatsızsın?
Fotokopi kabul etmiyorum.
Niye bu kadar rahatsızsın onu anlamadım. Sen şunu yapmalısın.
Sen niye rahatsızsın?
Kimse gelip senin elinden matkabını aldı mı, testereni aldı mı?
Sen niye rahatsızsın?
Sen işine bak. Ben zaten konuşuyorum.
Sen niye rahatsızsın?
Ben rahatsız değilim.
Sen niye rahatsızsın?
Başka gömlekler giymeye kalkma.
Sen niye rahatsızsın?
Sana büyük gelir.
Sen niye rahatsızsın?
Sana büyük gelir Serkan.
Yok, gelmez. Gelmez, gelmez.
Sana büyük gelir.
Bizim gibi kalıbı sağlam adamlara gelmez, sen merak etme.
Kalıbın sağlam mı?
Anne, anladın sen onu.
Kalıbın sağlam mı?
Anladın sen onu. Anladın sen onu.
Kalıbın sağlam mı?
Anladın.
O zaman 5'te buluşalım dışarıda. 5'te bir şeyler yapalım.
Seninle şu pencereden dışarıya bakmam ben. Anladın? Seninle pencereden dışarıya bakmam.
Kalıbı sağlam dedi.
Anladın?
Kalıbı sağlammış abi. Benim kalıbı sağlam adamlar her şeye yakışır dedi.
Tabii. Tabii. İşte zamanı geldiğinde öğreneceksin onu.
Ne aman ha, görüyor musun tilki?
Anladın?
Hala zamanı geldiğinde diyor.
Hayır.
5
Tamam işte yaz.
Yarım gün bana.
ay geçti.
Bak.
5 ay geçti. Ha.
Tamam, bu oylamada yaz. Yaz işte bu oylamada yaz. Beni yaz beni.
Sen beni yaz sen.
Sen beni yaz bu oylamada, bak beni yaz.
Sen beni yaz. Yaz yaz. Yaz.
Beni yaz bu oylamada ya.
Sen beni yaz sen.
Ya sen beni yaz bu oylamada.
Düello teklifi yapan sizsiniz burada.
Anladın mı?
Yazsana.
Sen beni bu oylamada yazacaksın. Hadi bakalım.
Yazsana.
Yaz yaz. Fazla konuşma. Tırı vırı yapma.
Serkan neyine güveniyorsun?
İşin gücün palavra bak.
Neyine güveniyorsun?
Hep havaya sıkıyorsun. Hep ateş ediyorsun.
Neyine güveniyorsun?
Anladın mı?
Abidin Bey'in fanlarına mı güveniyorsun?
Ha?
Abidin Bey'in fanlarına mı güveniyorsun?
Ben niye Abidin abinin ya da onun bunun fanına güveneyim?
Güvenemezsin çünkü Abidin Bey'in arkasından söylediklerin orada yolda kaldı.
Arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım.
Hepsi biliniyor. İnci'nin fanlarına mı güveniyorsun? İnci'nin ayağını kaydırdığını herkes biliyor.
Arkasında duruyormuş.
Arkadaşım,
Arkasında duruyor. Kimin arkasında duruyorsun sen be?
arkadaşım, arkadaşım,
Senin arkanda kim duracak?
benim hiç kimseye güvenmeye ihtiyacım yok. Ben nasıl olsa halkın içinden geldiysem halkın içine geri dönmeyi de o şekilde bilirim.
Bilgisayardayken yaptın ya.
Anladın mı?
Anladım. Duydum.
Senin başkalara güvenmeye ihtiyacın olduğu için kendini de başkaları gibi zannedip böyle örneklendirmeler yapıyorsun.
Bir şey demedim. Sordum da ne diyor falan dedim abi resimleri gösteriyorum dedim. Öyle dedi hani ben.
Yetersizliğin burada. Anladın?
Hangi halktan bahsediyorsun?
Ben nasıl halkın içinden geldiysem halkın arasına da çok rahat geri dönüp karışabilirim.
Dur dur. Bak.
Ama
Halkın üstüne nasıl oynuyor? Hangi halk?
sen
Bana dediğiniz 500 liraya tablo sattın, kazıkladığınız dediğiniz halk mı o? Hangi halk? Kazıkladın dediğiniz halk mı?
500 liraya bir tablo yaparak halkla arana mesafe koyarsın.
Hangi halk?
Ben o mesafeyi halkla arama koymam. Bu kadar basit.
Bak. Her rakamda ürün var orada.
Anladın mı?
Her rakamda ürün var.
Anladın mı?
Her rakamda ürün var orada.
Tanıt abla.
Lütfen.
Anladın.
Hangi halk?
Anladın.
Bir dakika, reklam, reklam, reklam arası.
Kazıkladın dediğiniz halk mı? Hangi halktan bahsediyorsun?
Ya arkadaşlar lütfen.
Kazıkladın dediğiniz halk mı?
Türkiye'de asgari maaş
Hangi halk?
Bir dakika, reklam
Hangi halk?
900 küsür liraysa sen
arası.
Hangi halk?
insanlarla arana 500
Çok, çok özür
Gökhan.
liraya şu tabloyu satarak
Reklam arası.
O zaman Tuncay da 400'e satıyormuş.
mesafe koyuyorsun.
O da mı mesafe koyuyor?
Anladın mı?
Yok ya,
O da mı koyuyor?
Anladın mı demek istediğimi?
O da mı koyuyor?
Volkan ne anlayacak? Anlasa ne söyleyecek?
Abi.
Kendi ekip arkadaşım bak.
Çok güzel.
Peynir
O da mı koyuyor?
Anladın mı?
Cevap ver.
Tuncay eliyle
Alsana ya.
Reklam arası.
oya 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 Ütopya heykeli yapabiliyor. Anladın mı?
Yok yani bu öyle.
O da mı
Anladın mı?
Alamam.
mesafe koyuyor halkla arasına?
Anladın mı?
Ya.
Anladın mı demek istediğimi?
Cevap ver, cevap.
Al.
O da mı mesafe koyuyor?
Anladın mı?
Evet, biraz
Sen alıyorsun.
Senin ekip arkadaşın aynı rakamı yazıyor.
az, çok az.
Nasıl?
Arkadaşım adam okullu sanatkar, okullu sanatkar.
Okullu sanatkar mı?
Evet, evet, okullu bir sanatkar.
Tamam.
Evet, bak okullu bir sanatkar.
Şimdi geliyorum, kulaklarını çekeceğim.
Ben okulsuz muyum?
Ya
Gel.
Ben okulsuz muyum?
arkadaşlar susar mısınız? Ben
Gel elimi öp.
Sen sanatçı
şu anda peynirimin reklamını
Gel.
değilsin.
yapacağım ya.
Sanat yapamazsın çünkü sanat akademisi ya
Gel.
Bir dakika, ürün yerleştirme
da
Sanatçı değil miyim?
var bir saniye.
evet.
Arkadaşlar.
Evet sen
Adam okullu sanatçı, ben sanatçı değilim, öyle mi?
Ürün yerleştirme var bir saniye.
güzel sanatlarda mı okudun arkadaşım?
Konservatuarda okudum.
Güzel sanatlarda mı okudun sen?
Evet, güzel sanatlarda okudum.
Ha?
Evet, güzel sanatlarda.
Hangi bölüm okudun?
Tiyatro.
Resim mi yaptırıyorlar size tiyatroda?
Sen oyunculuk yapıyorsun ya Serkan.
Ha?
Sen oyunculuk yapıyorsun.
Resim mi yapıyorlar? Tiyatroda resim mi yapıyorlar?
Sen oyunculuk yapıyorsun ya.
Ha?
Sen oyunculuk yapıyorsun.
Semih, ya susar mısın?
O zaman bilmediğin işleri burnunu sokup 500 liraya satmaya
Tamam, sen
Serkan, lütfen
çalışmayacaksın. Efendim abla.
oyunculuk yapıyorsun ya.
ya, ben peynirimin reklamı yapacağım ya.
Tanıt abla, ondan sonra biz devam ederiz.
Sen oyunculuk yapıyorsun ya. Sen marangoz musun?
Ay lütfen ya Semih.
Sen marangoz musun?
Ben zaten marangozum diye iddia etmiyorum senin gibi.
Ya arkadaşlar bir susun ya.
Tamam, ben de zaten ressamım demiyorum.
Hadi bakayım, hadi
Anladın mı?
Ben de
bakayım.
Ya susun ya.
ressamım demiyorum ki.
Anladın.
Hadi bakayım.
Benim sattığım şey 15 lira. Anladın mı?
Ne yapalım?
Semih susar
15'e de satabilirsin, 1000 liraya da satabilirsin, 1
mısın lütfen?
Ben 15'e satarım.
milyon dolara da satabilirsin.
Sen 1 milyon dolarlara koştur. Sen o hep paranın peşinde koşacak sensin.
Siz paranın peşindesiniz.
Şimdi bugün çok güzel.
Para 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 diyen sizsiniz.
Anladın.
Bizde para var, bizde para var.
Ay ya susar mısın?
Ben seni dinliyorum abla.
Nihale. Senin Nihale seni.
Ya Semih lütfen susar mısın? Ben peynirimin reklamı yapacağım ya. Cumartesi günü peynir satacağım.
Beni ilgilendirmiyor ya.
Beni ilgilendiriyor ama.
Reklamını gider dışarıda yaparsın.
Benim boş laflarla işim olmaz. Susun bir ya.
Tamam. Benim için de o boş bir laf.
10 dakika. Boş değil.
Boş.
Arkadaşlar sevgili hemşerilerimin aynısını peyniri yaptım.
Reklamını yap.
Urfa yörenin peyniri yaptım.
Örgü peyniri mi ne o?
Yok, bugün akşam da otlu peynir yapacağım.
Tamam şey yapın. Paçanga böreği, kaşar peyniri gelsin, tamam mı?
Yarın da eritilmiş örgü peyniri yapacağım.
Ondan sonra o sırada pilav yaparız.
Bundan sonra güzel peynirler ve
Sonra da döneri yaparız.
Dedi ne gibi dedi.
Ne?
şöyle en kısa zamanda şu köşede bir şarküteri açıyorum.
Ya artık yaramaz kediler gibi bakıp durma Allah'ım
Hadi hayırlısı.
Yumurta, reçel, peynir, bu tür satışlara
yarabbim ya.
Şimdi de halkın üstüne oynamaya başladı.
başlıyorum.
Nasıl? Skeci nasıl gidiyor?
Yazıklar olsun.
Yaz yaz bu hafta yaz.
Değiştirme yaptın mı?
Çikita
Nasıl?
Peki herkes
hadi bakayım.
Yapacağım bir şeyler daha ekleyeceğim.
oynuyor mu?
Harun da.
Fıstık nasıl olmuş?
Aslında herkese
Nereden geldi aklıma ya?
Çok beğendim Türkan abla.
yollamışlar. Bence bu çok güzel bir şey.
Biraz da alabilirim hatta.
Siz gidin Chucky'yi bir tane
Şey onları ötesi mi?
Kilosu kaçtan satayım?
Chucky alın da aksesuarıyla dolaşsın
Bize ama biraz Murat abinin kardeşi olduğu için
30 değil mi?
böyle diye.
Sen kaç düşünüyorsun?
Bilmiyorum ki. Ama şey tartı lazım bize.
kötü bir şeyler var mı? Kötü eleştiri.
Ya 25 ya 30 olsun Türkan abla.
Plastik Chucky.
Ben alırım.
Hani
Ben alırım.
Dur dur dur.
mesela nerede kaldın 6 ay demiş.
Ama tartı lazım güzelim.
Mesela şey demiş. Fiş çekiyordum falan filan.
Yok mu terazi?
Terazimiz yok. Küçük bir tartı olsa ben tartıp vereceğim.
Hassas.